Deprem oluyoruz. Deprem oluyor. Gel yanımda dur, yanımda dur.
Öğretmenim bana bir şey Allah'ım lütfen.
Gel korkma gel.
Orada. Dur baba lan. Ayıp bir şey lan. Baba
Daha beterinden korusun Allah'ım.
Amin.
Allah'tan gelene ne diyecek abi?
Madem haberimiz olmazsa hiç haberimiz olmaz, Allah'ın haber etti ya, biz de korkuyoruz.
Allah takdir ilahisi.
Oğlum torunlarım bana sarıldı. Bir gürültüyle çöktü. Aşağı indik, çocuk torunlarım bana sarıldı. Çok fazla korktuk. Allah'ım yardımcımız olsun.
Akşam saatlerinde yemek yediğimiz yerde yerden vuran deprem şeyinde korkup dışarıya kendimizi zor attık. İşte şu anda tedirginiz. Ne yapacağız, ne edeceğiz diye. Çok korkuyoruz.
Osmaniye'de olan depremi hissettik. Osmaniyelere geçmiş olsun. Aşırı derecede panik olduk, hissettik. Bunlar hakkında bilgilendirme istiyoruz.